Merhabalar. Bugün yine bir bileklik yapacağız sizinle makrameden. Bu sefer kum boncukla ördüğüm bir nazar boncuğu modeli var. Buna yaklaşık bileğinizin kenarlarından ucuyacak kadar böyle bir 15 santim kadar bir paraşüt ipinden kestim. Birer tane düğüm attım kenarlarına. Şöyle uçlarını kısaltaraktan. Şimdi kıskacımla bunu sabit bir yere tutturuyorum. Şöyle yapalım. Ve şu kısımdan itibaren ayrıca bir tane de elimizde iki adet, daha doğrusu iki tarafından öreceğiz. Çünkü bir sağına bir de soluna doğru öreceğiz. İki adet böyle 60'ar santimlik yaklaşık paraşüt ipini de kestim. Ortadan ikiye katladım ve şu şekilde ortasına yerleştiriyorum. Şu kısa ipi içinde kaybedeceğiz bir iki örmeden sonra. Ben şöyle tutuyorum. Makrame örgümüzü hatırlatayım hemen size. Ortadaki ip bileğimizi saracak olan ip. Onun üzerinden geçiriyoruz şu şekilde soldakini. Sonra sağdaki ipi her ikisinin altından geçirip de burada yeni oluşturduğumuz daireden çıkartıyoruz. Olayımız bu şekilde gerçekleşiyor. Kısa olduğu için biraz geçirmekte zorlandım ama şu anda başardım, evet. Evet, şu şekilde İlk düğümümüzü atıyoruz. Şimdi ikinci düğüm için tekrardan sağdaki ipimizi bu sefer alttan geçirip soldakini hepsinin altından ve yeni oluşturduğumuz daireden geçiriyorum. Evet, ilk sırayı biraz zorlanarak yapıyoruz ama o da rayına girdiğinde şu kısmın gördüğünüz gibi hemen ben pratik elimde yapıyorum bunu. Şu aşamayı atlatayım, size tekrar detaylı olarak göstereceğim. Sağdakini iplerin üstlerine koyuyorum. Alttakini ortadan doğru çekiyorum. Ve her iki ipi de uçlardan birleştiriyorum. Bu şekilde. Evet, bu şekilde birleştiriyorum. Bir daha gösteriyorum şimdi. Eğer ki şu tomurcuk ne taraftaysa o taraftaki ipi ilk başta koyuyorum. Ortadaki ipin üzerinden geçiriyorum. Diğer ipi de bu oluşturduğum yeni daireden, şuradaki daireden geçiriyorum. Ve makrame düğümümüzü oluşturuyorum.
Evet, işte aynen böyle. Gördüğünüz gibi. Evet, aynen bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben böyle yarım bileği örtecek şekilde bu tarafı tamamladım hızlı bir şekilde. Çok zamanımızı almasın diye. Şimdi değiştiriyorum. Pardon, değiştiremedim. Burasını tutturacağız kıskacımızla. Şimdi diğer tarafa onu da aynı şekilde bir düğümünü birleştirdim. Yine 60 santimlik ipimiz var elimizde. Yaklaşık olarak bunu da ortadan ikiye böldüm ve en tepeye şu şekilde yine ikisini içine alacak şekilde. Biraz kısa yapayım başını, sonrasını size göstereyim. Çünkü şu aradaki kısa ipi içine almak sonra sıkıntı oluyor. Şöyle. Evet. Ve taktık. İkincisinde sağdaki ipi geçirip soldakini onun arasından takacağız. Şu şekilde. Şimdi soldaki ipi geçireceğiz. Ve sağdaki ipi bu ikisinin arasından takacağız. Şöyle. Şu önceki ipi, düğümlediğimiz ipi içine alabilmek için şu anda kısa kısa ilmekler atıyorum ki daha çabuk aşağı doğru ineyim, size daha rahat gösterebileyim makrame bağlantımızı, düğümümüzün nasıl yapıldığını. Kısacık şöyle de yapabilirsiniz benim gibi. Şurada kaldı iplerimiz gördüğünüz gibi. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi kısa ipimizi birazcık daha uzun olan kısma sabitleyebildik diyelim şöyle. Evet. 3-4 tane daha yaptığımızda tek ipe düşecek. Şu andaki yaptığı gibi. Şu arada iki ipi geçirelim şöyle. Evet. Siz isterseniz alttaki ipi de eşit uzunlukta kesip ikisini ortada da kullanabilirsiniz. Böyle birazcık daha zorlanmış gibi oldu. Bir dahakine ben de öyle yapacağım zaten. Şöyle kısa iple uğraşmak sıkıntı yarattı biraz ama sanırım tamamladım ben o aşamayı şu anda. Bir tane daha geçirdikten sonra evet burası bitmiş oldu. Evet. Şimdi bundan sonrasında artık çok daha rahat bir şekilde gördüğünüz gibi şimdi size gösterebileceğim. Evet. Tekrar gösteriyorum. Şu düğümün olduğu yerden ortadaki ipin üzerinden geçiriyorum. Diğer ipimi de her iki altından ve burada oluşturduğum dairemden çıkartıyorum. Her iki ipi de daha sonra kendi yönlerinde çekiyorum. İşte bu kadar. Bir daha gösteriyorum. Şimdi düğümümüz bu tarafta. Ortadaki ipin üzerinden geçiriyorum. Ve diğer ipi de şu yeni oluşturmuş